6 ay boyunca benim acaba gelecek mi, acaba gelmeyecek mi veyahut da başına bir şey gelecek mi? Sürekli tereddütteyim. Mart ayı yaklaştı mı benim heyecanım daha çok artıyor.
Adem amca ve Yaren Leyleğin hikayesini mutlaka duymuşsunuzdur. Bu hikaye son yıllarda insan ve doğa arasında geçen en özel hikayelerden biri. Her göç döneminde Bursa'nın Eskikaraağaç köyünde gerçekleşen buluşma artık sadece Adem amcayı değil tüm köy halkını yakından ilgilendiriyor. Gelin leyleklerin köydeki etkisini Eskikaraağaç köyünün sakinlerinden dinleyelim.
Yaren Leylek'le 2011 yılında tanıştık. Mart ayında balığa çıktım. Balık avlarken bir leyleğin kaya konmasını gördüm ve tabii şaşırdım biraz. Ağımdan çıkan balıklarla leyleğe ikram ettim, birkaç tane attım. Yedi, doyurdu karnını. Ondan sonra uçtu, yuvasına gitti. Ertesi gün yine balığa çıktım. Aynı saatte yine leylek kayığıma kondu ve yine besledim. Mart ayından Ağustos'un sonuna kadar 6 ay her sabah Yaren leylek kayığıma gelip beraber balık avlayıp o karnını doyuruyor. Ben de rızkımın peşinde koşup böyle yazımızı geçiriyoruz. Öncesinde tabii köy yeriydi. Tanıyan yoktu. Zaten gelen de yoktu. Doğa fotoğrafçısı Alper Tüyleç'in beni keşfetmesiyle başladı. Beni Yaren Leylek'le görüntüleyip sosyal medyada ve Türkiye'ye tanıttı. Bu yüzden 6 yılda köyümüz misafirlerle dolup taşıyor.
250-300 arası nüfusu var köyümüzün. Köy kışın tabii tena, sessiz insanlar, yazın daha kalabalık oluyor. Özellikle bu leyleklerin gelmesiyle birlikte öncelikle Yaren Leylek ve Adem Amca. Bunlar sosyal medya olsun, görsel basında duyulduktan sonra köyde turizm, yerli ve yabancı turizm potansiyeli artıyor.
Eskiden böyle değildi. 10 sene öncesi, 15 sene öncesi kimse bilmezdi ki. Şimdi cumartesi, pazar burada mesela aşağıda yeme içmeye satıyorlar. Gözlemedir, çaydır. Kadınlar Derneği burada bir şeyler yapıyor. Bu leylek esnafa da iş yapıyor yani. O da sebeplenebiliyor. Gelen giden arttı. Bizim simgemiz ya, bizim işte umudumuz. Leylekle beraber biz tanındık.
Leylekleri çok severim ve abim de dedi ki bir köy var, oraya götürelim seni. Öylelikle geldik buraya. Çok güzel bir yer, çok sakin bir yer. Leylek çok gördük yol boylarında gelirken ve her bir direğe de yuva yapmışlar.
Leylekler bize uğur getirdi. Eskiden beri vardı leyleğimiz de hiç ilgi çekilmemişti yani böyle. Hiç leylek.
Adem amcamız sayesinde hepimiz yararlanıyoruz burada da. Gelsinler köyümüzün güzelliklerini görsünler, leyleklerimizi görsünler.
Gözleme çok önemli değil. Köyün güzelliğini görsünler.
Aynen. Kayık turu yapsınlar.
İnsanlar ne kadar yakın olduğunu görsünler. Misafirperver olduğunu görsünler.
Yaren geldiği zaman bahar geliyor. Bütün güzellikler ortaya çıkıyor. Zaten köyümüz doğa köyü. Gelenler çok memnun kalıyor köyümüzden. Bütün herkesi köyüme davet ediyorum. Gelip görsünler bu doğa köyümüzü.